Peki Hüseyin Savcı Fahri'nin herhangi bir usulsüzlüğüne rastlamış mı daha önce?
Cancağızım. Rastlasa sence gerekeni yapmaz mı? Her şey yılan berdan vakasıyla ortaya çıktı. Kendimi övmek gibi olmasın ama bizim Hüseyin biraz safçadır biliyorsun. Kabadayılarla ilgili dosya geldiğini duyunca dikkat kesildim. Olay bana egzantrik geldi. Biraz kurcaladım. Her şey öyle aydınlandı. Hı. Sen bana niçin gelmiştin? Ne konuşacaktın benimle?
<clears throat> Ee, bana hastanede Salih'le ilgili bir takım imalarda bulundun.
Evet.
Artık imaları bıraksak da bana Salih hakkında ne biliyorsun anlatsan.
Feride, sana her daim yardım etmek isterim. Mamafi anlamadığım bunu neden Salih'le değil de benimle konuşmak istediğin.
Çünkü ben Salih hakkında ne biliyorsun öğrenmek istiyorum.
Salih İpek bin dokuz yüz yetmiş iki yılında hukuk fakültesini birincilikle bitirmiş. Ziyadesiyle kıymetli bir zatmış. Neveser Hoca bana öyle söyledi. Lakin bu Salih İpek birkaç ay önce elin bir kaza sonucu Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Ee, ne diyorsun sen Turgut ya? Bir dakika. Peki adliyedeki adam...
Kim diye soracaksın, öyle değil mi?
Evet.
Bu adam Ferideciğim, iç işlerinden gizli görevde bir zat.